Ve merhaba arkadaşlar. Evet, ben Berk tr. Evet, bugün sizlerle beraber kardeşim bana bir ödül saklamış. Bakalım onu bulabilecek miyim? Eğer bulamazsam onu söylemiyoruz maalesef. Neyse, evet, şimdi videoyu geçelim. Aa, karpuz. Karpuz da karpuz. Karpuz. Al sana. Ya bu karpuz niye yenilmiyor? Oh mis mis. Aa, ben daha yemek istiyordum. Çok tatlıydı. Neyse, bu karpuzlar artık benim. Aa, bu ne lan? Oh. Aa, bu ne lan? Bok düştü elime, bok bok. Elime bok düştü. Aa, bundan sonra bok ağacı. Osuruk ağacı. Çiş ağacı. Bok ağacı bunlar, bok. Bu nedir kardeşim? En iyisi karpuz valla. Hayır, güzel de kokuyor yani. Neyse tamam. Şimdi bizim bir panda bulmamız lazım. Ha, tavuk. Gel buraya. Ay, abi ben bir şey yapmadım. Adam beni takmıyor. İşte gerçek sigmalık budur ya. Valla. Lan. O sandık. Yoksa ödül bu mu lan? Bu ne lan? Ama bu bunları kullanmış. Orospu çocuğu kullanmış. Ya piç ya. Ne yazıyor burada? Bu eşyaları onları öldürmen için koydum. Ya ben kimi öldüreceğim? Gerizekalı. Neyse şunları giyeyim, adettendir arkadaşlar. Her bulduğunuz zırhı Minecraft'ta giyeceksiniz kardeşim, bu kadar ya. Yoksa Berk tr sizi bulur. Bu ne lan? Ha. Ha, yavru kedi. Ayol. Leopar bu. Leopar. Çok özel bir türdür kendisi. Kuyruğu 5 metre. Dişleri ise 10 metredir değil mi? Şey, miyavlamasına bakmayın, o çok yırtıcı bir hayvandır. Ulan gece oluyor ay saplayan golü. Neyse biraz gezinek bari ya. Tavaya yaklaşmak istemiyorum. Neyse gezinelim. Hop bir de hop bir de hele loy. Hop bir de hop hop bir de. Hop bir de hop bir de hele loy. Hop bir de hop hop bir de. Ne oğlum şarkı söylüyoruz orada lan. Beğenmediyseniz çıkın videonun amına. Oğlum, abi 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 götünü. Ah. Abi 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 baba baba baba. Bu kim amına koyayım? Panda koru beni. Ananı sikeyim. Abi abi bu konuyu yeme abi, saplayan olayım. Abi saplama abi, saplama. Saplama abi, ne olur abi, kötü bak sana karpuz yerim.
Gitti lan. Oğlum çok korktum lan. Bir dakika, videoyu kesip su içeceğim. Vallahi çok korktum. Abi lan ne vuruyor? Lan yarım saat AFK bıraktı. Hemen artist yapıyor puş. Oğlum ne korktum orada lan. İzlediniz mi değil mi? Evet, şu an videodayım. İzlediniz mi değil mi oğlum? Çok korktum. Ama nasıl geliyordu oğlum? Ama orada. Orada push. Push orada şerefsiz. Saplayan orada saplayan. Bir dakika. Yoksa biz bunu mu öldüreceğiz lan? Vallahi öldürürüm onu. Kim oğlum o? Ben Berk TR'yim lan. Bak seni elimdeki bokla döverim iskelet. Artist yapma bana, sataşma. Orada o sadece ufak bir korkmaydı bu arada. Yoksa ben korkmam senden. Aha. Obsidyen lan. Vay Elif vay. Obsidyenle kapamış burayı push. Bu ses ne oğlum? Lan. Bunun altında ne var bakalım? Hop. Oy. Saplamanın mucitleri. Wither iskeletler. Al sana. Al sana. Ne oldu lan? Bu ne? Bunları öldür, ödülünü al. Hadi oğlum, ödül nerede ama? Ha, sandık var. Bunları öldürüp o sandığı almalıyım. Bir şey yapamıyorlar. Ağlama ağlama hadi. Haydi oğlum size. Haydi lan. Haydi oğlum. Gel lan. Abi abi bakayım abi. Abi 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 abi. Karpuz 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 karpuz. Lan yiyemiyorum. Bok ye. Bok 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 bok. Tamam lan. O siz hayırdır lan? Siz döve. Siz döve. Ama da konuşmayı bilmiyor. Allah sana. Diklenmeyin. Ananı yanlışlıkla açtım. Abi abi yanlışlıkla açtım onu ben. Çıktılar mı? Onu kapat. Onu kapatmam lazım. Orayı kapatmam lazım. Abi yapma. Ananı avradını. Abi kaç. Abi. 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 Abi bokunu yiyeyim. Abi bokunu yiyeyim. Abi bak valla. Abi valla sakso çekerim sana bak valla. Gittiler lan. Abi. Tavşan. Piç. Allah bismillahirrahmanirrahim. Ya bak bak bak, bana bir şey yapmayın. Bana bir şey yapmayın. Ha, tavşan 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 beni koru. Tavşan tavşan beni koru. Tavşan. Oğlum ne yapıyor lan o? Ne yapıyor oğlum o?
Hop, ayıp lan. Push ayıp. Ya, ulan ayıp denilen. Oha. Oha. O bak babanı bak. Baba papağan da azmış. La papağan sen de mi azdın? Ha. Onları burada öldürebilirim. Al sana. Geber lan push. Öldürdüm. Gel lan sen de. Ağacı dayan eşek. Papağan al sana. Oğlum arkamdan birileri gelmiyor değil mi lan? Abi yok kimse. Allah sana. Gel lan buraya. Haydır oğlum. Aa burada da var. Geber. Gebereceksiniz. Dur lan vuramıyorum. Geber lan. Akıllı ol. Haydır oğlum. Hayır lan öyle öyle. Gel lan buraya. Orada korktuğuma bakma. Ben kendi gölgemden korkmadım. Yani oğlum bahanem de korktum işte ya. Sen de bakıyorsun oğlum. Hayırdır lan? Aa öldür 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 öldür. Yok bu böyle olmayacak. Benim iyice girişmem lazım bunları öldürmek için. Ki zaten giriştim neyden korkacağım bilmiyorum ama. Hadi bakalım. Gelin lan buraya. Ya bunlar kaçıyor ama. Az dur kapatayım. Kapatalım. Bunları kapamam lazım. Kapadım. Nah çıkarlar. Hadi bakalım. Görev tamamlanmıştı. Dıt dıt dıt. Abi bokunu iyi, ben bir şey yapmadım. Abi ben bir şey yapmadım. Tamam mı? Abi seni keseyim mi? Gel buraya. Aa, arkadaşın gelmesin. Gelmiyor değil mi? Tamam gelmiyor sen. Öldürdüm. Akıllı olun oğlum. Sen sataşmayacağım. Sen çok tehlikelisin. Hayırdır oğlum şimdi kim kim dövüyor lan? Allah sana. Ama abi. Abi, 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 abi. Karpuz, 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 arkadaşlar. Tamam, çok iyi. Arkadaşlar, size Wither mı saldırdı? Berk TR'nin karpuzlarını alın. Hiçbir şey olmaz. Hayır oğlum size. Anca o kılıçlarla bir şey yapabilirsiniz. Bak ne oldu bak ne? Oha. Lan iki kişi değil miydi? Neyse tamam şimdi tek kişi kaldı. Saplayan oğlu Berk TR. Şimdi açıyorum, hazır mısınız? Oo, açtım. Uy.
Uf. Of, zengin oldum. Of. Vallahi zengin oldum. Çık şuradan, çık çık. Gidip kendime güzel bir ev almalıyım. Vallahi zengin oldum. At şu çöpleri. At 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 at. Al şu boku da. Karpuz kalsın, o benim hayatımı kurtardı. Aç şu tüyü de. Tamam. Lan bok kaldı. Neyse bok kalsın. Ben sevdim bu boku. Çok güzel bok. Vallahi çok iyiydim lan. Ama nasıl? Ve merhaba arkadaşlar, evet. Zengin olarak yanınızdayım. Bakın ama abi şu zenginliğe bir bakar mısınız Allah aşkına ya. Alın lan size elmas fakirler, pis fakirler. <laughs> Şaka yaptım lan tabii ki de. Neyse arkadaşlar, elimdeki bokun aklına abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve hoşça kalın.